Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir cips yiyoruz. Önce patlar sonra yakar diye bir cips. Hemen yemeye başlayalım arkadaşlar. Oh yeah.
Orada İsmail bakayım geldi mi diyor ki dedem ilaç vardı geldi.
Bekle anne.
Oh yeah.
Yolla bana.
Nasıl?
Yanında telefon.
Nasıl?
Hemen abi telefonu getir anneme. Abi telefon. Abi burada telefon var, getir anneme.
Nasıl?
Abi lan.
Nasıl?
Çok yakıyor. Gerçekten. Çok yakıyor.
Arkadaşlar abim beni yere attı, yerde izliyor sizi. Abi beni bu bir azıcık bir yere gittik geleceğim. Ha, dur. Şimdi hazır arkadaşlar. Abi, arkadaşlar şimdi bak abiyle bakıyorum. Kulaklardan sanki cinler çıkıyor. Bizim köpeğimiz vardı. Bizim köpeğimiz vardı. Çok yaramazdı, gitti.
Ağlayıp ağlayıp durdu arkadaşlar. Yedirdik onu et falan. Aldım etçiden. Yedirdik. Çok şişti ama böyle oldu.
Biraz beklettik onu. Durduk durduk, bir yere gitti, bir yerlere çıktı, bir yerlere gitti.
Ağzım yanıyor hemen.
Bir yere getirdi bizi.
Su getir bana.
Nere bilmiyoruz. Abi o köpek gelsin daha buraya.
Ha. Salak arkadaşlar abi. Git su getir bana.
Abi getirdik ya onu.
Lan ayrılmayın ben.
Ben getirmeyeyim.
Anne su.
Abi sen yeter al.
Ya kadın alın. Ben mi yapacağım ya?
Arkadaşlar kurt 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 kurt. Tayfa mı sen? Kurt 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 diyor. Tayfa mı?
Ağzım yanıyor.
Sizin için arkadaşlar, sizin için. Yanıyorum. Sizin için arkadaşlar. Kaç tane aldık? 3 tane değil mi? Aha, 3 tane. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yanıyorum. Muhammed abi.